Kulağımda hüzünlü şarkılar gelip geçerken, gözlerimde yaşlar büyütüyorum yine. Yüreğimde deli bir kasırga esip duruyor. Yaprak misali, sağa sola savrulup duruyorum. Bu kaçıncı tufan beni vuran, ömrümün içinde bilinmez. Öyle bir an geliyor ki, uçurumların başındayım. Düştüm, düşeceğim tutan yok ellerimden. Hani benim dünkü sevinçlerim? Hani mutluluktan kelebekler gibi uçarken yüzümden dökülen gül yüzü tebessümlerim? Bu kadar basit miydi her şey? Vardın, yok oldun misali koskocaman bir boşluktayım. Alıştıra alıştıra bir gidişi anlatan duruşun esareti serde. Alış alışabilirsen, çek çekebilirsen, öl ölebilirsen. Kim ne bilir yüreğinde duyduğun bitimsiz acıyı. Her nefeste içinde büyüyen derin yaraları, ölümü dinleyen dualara sarıldım yine. Öyle ki nefesim duracak sanki içim daralıyor. İçinden çıkılmaz bir olmazın içine gömülmüşüm. Ne kötü bir şeymiş vefasız bir gidişte çaresiz kalmak. Ateş düştüğü yeri yakarmış. Kim bilir, kim ne bilir yananları. Neler yaşarsın, nelerle savaşırsın, nelere ağlarsın. Herkesin yükü kendine ağır gelirmiş. Yaşadıkça görüp anlıyor insan. Her şey koskocaman bir yalanmış. Tükenmez bir yalnızlığın içinde tükeniyor bedenim. Sahipsizliğim, kimsesizliğim sızlıyor ta yüreğimin içinde. Hayat işte konuşturuyor yine acı edebiyatını. Alış alışabilirsen, çek çekebilirsen, öl ölebilirsen. Elinden ne gelir tek kişilik bir davada, tek taraflı yapayalnızsan? Varlığına mevsimlerin eğildiği bir baharım yok ki. Kimler anlar, kimler sever tohumun toprağını sevdiği gibi? Bu yüzden